Merhaba, ben Mantinaz. Hamurcu Restoran'ın maskotuyum. Suzan bugün çok meşgul. Size oset börekleri yapıyor. O yüzden ben geldim. Benden duymuş olmayın ama çeşit çeşit börekler geliyor. Hayırlı cumalar. Bugün Hamurcu'da gılnış günü. Yerinizi ayırtın. Yaşasın. Hafta sonu geldi. Hamurcu'da pişi zamanı. Kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı gerçekten de. Ya sizce?
Merhaba, bugün pazartesi. Suzan bana dün şöyle dedi: "Mantınaz, yarın işe gelmene gerek yok." Ödüm patladı, beni işten çıkardı sandım. Meğer pazartesileri Hamurcu kapalıymış. Suzan dedi ki, pazartesileri dinleniyoruz ki diğer 6 gün misafirlerimize iyi hizmet edelim.
Ben de Kemalpaşa'ya geldim. Doğa yürüyüşü yapıyorum. Yağmur atıştırıyor, ben çok severim. Yarın salı, Hamurcu açık. Mutlaka bekleriz.